Karşıyım alayına, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı? Atın elini arpadan, hadi gelin arkadan, yarı yolda bırakan taş olsun.
Haydi meçhuller, çifte destelerle, çıkın buradan ziller, görün durmaları. Yolun ortasında, henüz ortasında, duruyorlar oysa bir şey yapmadı.
Her Türkiye İşçi Partili'nin, Türkiye İşçi Partisi'ne gönül veren herkesin öncelikli görevi bu tek adam dönemine artık bir son vermektir. Bu ülke bunu hak etmiyor. Bu ülke bundan bir an önce kurtulmak durumunda. Yapabileceğimiz ne varsa elimizden gelenin çok daha fazlasını da ortaya koyarak bu diktatörlüğe hep birlikte son vereceğimize yürekten inanıyorum arkadaşlar. Emek ve Özgürlük İttifakı'nda bir çatlak yaratmaya, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bileşenlerini sanki birbirleriyle rakipmiş gibi göstermeye dair çokça çaba harcandı. A K P, sizin yanınızda rahat konuşurum, bir tek kendini akıllı sanıyor. Bir seçim yasası değiştireceğim, bunların hepsi birbirine girecek sanıyor. Biz ne dedik? Yok öyle ama dedik. Emek ve Özgürlük İttifakı masa başında kurulmadı. Sokakta, meydanlarda, mücadele alanlarında kuruldu. Emek ve Özgürlük İttifakı bu ülkenin geleceğini kuracak. Kardeşler, burada çeşitli kışkırtıcı girişimlere karşı büyük bir sorumlulukla Emek ve Özgürlük İttifakı'nın tarihsel öneminin farkında olarak bu süreci en iyi biçimde, hepimiz için en iyi biçimde sonuca ulaştıran tüm yoldaşlarıma ama elbette ki başta H D P olmak üzere tüm ittifak güçlerimize de yürekten sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Biz sadece Türkiye İşçi Partisi olarak değil, bütün emek ve özgürlük güçleri hep beraber ilçe ilçe, mahalle mahalle, il il çalıştık ve halkın en güçlü biçimde mecliste temsil edilmesinin yol ve yöntemlerini aradık. Hiç kimse kusura bakmasın, TİP günübirlik siyasal hesaplarla değil, Türkiye'nin geleceğine ilişkin sorumluluğuyla, Türk ve Kürt halklarının, Türk ve Kürt emekçilerinin ortak çıkarlarını en ileride temsil etmenin bilinciyle, kararlılığıyla karar veriyor. O yüzden İzmir'in birinci bölgesindeki arkadaşlarımız bu seferlik kusurumuza bakmayacaklar. İttifakımızın çıkarı Türkiye İşçi Partisi'ni seven, Türkiye İşçi Partisi'ne gönül veren, Türkiye İşçi Partisi'nin doğru olduğunu düşünen tüm dostlarımızın İzmir'in birinci bölgesinde Yeşil Sol Parti'ye oy vererek Emek ve Özgürlük İttifakı'nı güçlendirmesi gerekir. Oradan en güçlü biçimde hep birlikte çıkacağız.
Bizden çaldıklarını teker teker geri alacağız. Eğitim kurumlarını, sağlık kurumlarımızı, kıyılarımızı, derelerimizi, ormanlarımızı, dağımızı, taşımızı geri alacağız.
Yine çiçekteyiz işte. Yine meyvedeyiz. Çiçek gibi görünüyorsunuz. Açmamız yakındır. Açmamız yakındır İzmir. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler dolacak kıvamda yine, duygular yeniden yağacak kıvamda. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler. Bakın İzmir ne söylüyor size. Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler. Henüz elveda demediler. Bitmedi daha. Sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Kuvvetli alkışlarınızı her bir adayımız için rica ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz yargılanacak.
Elini arkadan, hadi gelin arkadan, yarı yolda bırakan taş olsun.